Merhaba arkadaşlar, bugün Jetcpack oyununu oynayacağız. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben size anlatmayayım, oyunun heyecanı gider. Gördüğünüz gibi. 5 canımız varmış, kullanmadık. <clears throat> Ödül listesi arkadaşlar. Durun durun. Ödül veriyor arkadaşlar. Ödülümüz ne acaba? <clears throat> Şöyle durduralım. Hadi final dönüşü. Final dönüşü. Can kazandık arkadaşlar. İkinci şans. Arkadaşlar can kazandık 3 tane. <clears throat> Kaldığımız yerden devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu roketler çok tehlikeli. Şöyle geçelim yerlerden. Hayır hayır. Çok tehlikeli gördüğünüz gibi. Kafamı vurmadım. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlandırması var bunun biraz. Şu anda arkadaşlar çok hızlı gidiyoruz. Hızlandırmayı kullandı çünkü. Ama arkadaşlar kafamızı vurduğumuz için <clears throat> maalesef. Ama ben 5 canımı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Şunları toplamamız da çok önemli ama yine kafayı vurduk. Arkadaşlar çok riskli bir oyun ama çok güzel bir oyun hem de. Riskli dediğim arkadaşlar çok engel var yani. Survivor gibi düşünün ama Survivor'ın öldürücü hali. <clears throat> Yukarıda özel güç vardı, almadım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öldürücü Survivor. Acun Ilıcalı yapmalı. Haha çok komik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyoruz. Şunu almamız çok önemli. Aldık. Hayır hayır hayır. Biraz daha döndür döken. <clears throat> Tekrar canımızı kullanalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim en sevdiğim roketimizin olması, uçuyoruz gördüğünüz gibi. Hayır hayır, beni vuruyorlar. Döndür döken gücü. Arkadaşlar canımız çok azaldı. Bir tane canımız kaldı. Hadi. <clears throat> Hadi Caner Karadağoğlu. Hadi Caner Karadağoğlu ailesi. Hadi hadi hadi. Hayır hayır hayır. Hayır. Tamam. Hayır hayır hayır. Vurdum kafayı arkadaşlar. Kafamızı vurduk. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şunu aldım. Çok güzel bu. <clears throat> İzleyin, çok güzel bir şey. Yani aşık olabilirsiniz. İzlememiz lazım. İzlemeye başladık. Lords Mobile. Gördüğünüz gibi Lords Mobile oyunu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızılar kazanıyor burada ama. Evet, kırmızılar kazandı Lords Mobile'de. Lords Mobile'de oynamamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 10 like atın. <clears throat> Lords Mobile'i severdim eskiden ama şimdi sevmiyorum. Çok aram yok. Seviyorum ama aram yok yani. Çok da sevmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Jetpack oyunumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar robota bakın, robota. Robot geliyor. Arkadaşlar o ödülümüzü aldık. Şimdi robot, güçlü kol makinesi yani robot. Arkadaşlar ben bunu açtım. Çok güzel bir şey. Bakın bakın. Arkadaşlar görün şimdi. Arkadaşlar kolumuz kalkanlı olduğu için kolumuz her yerde. Her camlarımız da kalkanlı ama camlar kırılabiliyor bazen ama kollar kırılmıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi camımız biraz çatladı. Yine vurdular. Vurmayın bakın, sakın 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 sakın. Tamam, kurtardım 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 kurtardım. Aha ölüyoruz. Arkadaşlar bizim makinemizden attı. Gördüğünüz gibi düştük. Abi çok hızlı, abi çok hızlı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar benden bir günlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Like ve abone olmayı unutmayın.